Konuştuk.
Alo alo.
Pazartesi.
Tamam. Let's go.
Geri döndüm bitch, burası Twitch. Onlara inat yapamıyorum hiç. Haterların hep kafası müthiş. Diyor bana Miranda kanımıza gir. Geri döndüm bitch, burası Twitch. Onlara inat yapamıyorum hiç. Haterların hep kafası müthiş. Diyor bana Miranda kanımıza gir. Alamadı yerimi bak onca geçti. Beni fazla sıkma ey kafana headshot. Bizim için ortak tek bir hedef var. Sesimi duyan sürtük diyor eyvah. Onların paraları kara borsa. Çekip giderdim bak adam olsam. Her konuştuğum sanat olacak ey sizlere verilecek araba olsa. Bana laf atan çok, kafamı açan çok ve bilirim az çok. Bu nasıl klas yok? Dengemi klas yok, bu bir simülasyon. Bana bir kıyas yok, beni yıkmak zor. Zor, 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 zor. Zor, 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 zor. Geri döndüm bitch, burası Twitch. Onlara inat yapamıyorum hiç. Haterların hep kafası müthiş. Diyor bana Miranda kanımıza gir. Geri döndüm bitch, burası Twitch. Onlara inat yapamıyorum hiç. Haterların hep kafası müthiş. Diyor bana Miranda kanımıza gir.
Şarkı trap'ten drill'e geçiyor. Burada eğleniyoruz ve zıplıyoruz arkadaşlar. Let's go.
Yapma la boş. Linç dur ama kafam hep boş. Bunlar değil umrumda. Çekip git bir yolumdan. Çekip git bir yolumdan. Yapıyorlar taklidimi, bu belli değil mi? Ha söyle böyle iyi mi? Yaptım artık istediğimi ve beklediğinden daha da daha iyiyim. Bileğimde Cartier, senin gibi sahte değil. Bir anda farklı biri patladın değil mi? Gördüm tüm sesleri, yapmayın dostum gibi. Onlar bunlar lafa bak, sever iftira. Twerk lordu ha ha ha. Durma götü salla ya. Yayın işi gelmez sana, yürü Esra Erol'a. Dedikodunu s**eyim, bizde işler yolunda.